Allah'ta ilahi isimlerin zıtları var mıdır? İlahi isimlerin manalarının aşikar olmaması halinden doğan veya algılayacağımız kuvvetle zahir olamamasından doğan tarifleri, tabirleri nereye ve neye bağlayacağız? Nasıl bunlar meydana gelmiş olacak? Bu ilahi isimler Esmaül Hüsna'da da görüldüğü gibi belli ana manaları mutlak varlığa layık olan bir biçimde ve şekilde ortaya koyar, tarif eder. Bunun zıttı olan manalar, mesela nurun zıttı olan zulmet veya ilmin zıttı olan cehalet gibi vasıflar aslında var olmayıp, ilahi murat gereği olarak tecellilerin veyahut da ilahi isimlerin terkipleri dolayısıyla varmış gibi görünen
Algılamalardır, manalardır.
ve bu manalar dahi birer hikmettir. Herhangi bir halin noksan olarak kabul edilmesi terkibe göredir. Allah'a göre ise her fiil mutlak kemalinden ibarettir. Zulmet dediğimiz şey dahil. Zulmet adını verdiğimiz nurun aşikar olmaması hali dahi bir ilahi kemalden başka bir şey değildir. Çünkü her kemal onun zıttı olan bir başka kemalle ortaya çıkar. Eğer zulmet dediğimiz nurun aşikare çıkmama hali olmasaydı, nurun nuraniyeti müşahede edilemezdi. Nurun nurluğu kemali seyredilemezdi. Eğer ki Alim ismiyle kastettiğimiz ilim sahibi manası zahir olmasaydı, cahillik dediğimiz ilimsizlik bilinmeyecekti. İlimsizlik hali bilinmeyince ilmin kemali anlaşılamayacaktı. Mevcut olan bütün ilahi isimlerin manalarının zıtları, o isimlerin kemalatının müşahede edilebilmesi için o isimlerin manalarının ortaya çıkmaması suretiyle meydana gelir. Ve o halde gene Hakim isminin gereğince bir hikmete dayanmaktadır ve o hal dahi bir kemaldir. Ayrıca bu gibi isimlerin manalarının aşikare çıkmaması hali aslında söz konusu değildir. Burası ince bir nokta. Buraya dikkat edin. İlahi isimlerin manasının aşikare çıkmaması hali söz konusu değildir. Nur ismi, nur manası ezelden ebede, batından zahire tam bir ihatayla yaygındır. Ancak o nur isminin manasının yokluğunu müşahede etmek, müşahede eden mahaldeki isim terkibinden dolayıdır. Yani kişi dediğimiz, birim dediğimiz yapıyı meydana getiren isimlerin bir terkibi değil mi?
Manaların bir terkibi değil mi? O terkip de o ismin manası zayıftır. O ismin manasının zayıf olduğu terkip o manayı dışarıda göremez. Yoksa o mana dışarıda zayıftır, zayıf tecelli ediyordur değil. Kendi terkibinde o mana az olduğu için, zayıf olduğu için dışarıda o mananın karşıtı olan asıl manayı müşahede edemez.